Neredeyiz? Soma Darkale. Buraya benim ikinci gelişim. İki sene önce rahmetli babamla gelmiştim ama bu kadar detaylı gezmemiştik o zaman. Babamın ayağı ağrıyor diye. Burası şöyle gördüğünüz gibi bir köy. Darkale. Selçuklu'dan kaldığı söyleniyor. O zamandan beri yerleşim varmış burada. iki yüz elli yaşında evler var bu köyde. Böyle şimdi sokaklarını adım adım geziyoruz. Şöyle hatta eski evler. Ben Selçuklu falan demiştim az önce ama Selçuklu değilmiş burası. Milattan önce iki yüz tane kadar uzanıyormuş yerleşim. Pergamon İmparatorluğu'nda Pergamon'a doğru giden kervanları korumak amacıyla bu tepede, şu dağda bir gözetleme kulesi yapılmış. Sonra da burada yerleşim oluşmuş. Köy oluşmuş. Trakhula'ymış o zamanki adı. Şöyle. Şimdi buradan bir kral yolu var. Oraya bir deneyeceğiz bakalım. Evet. Kral yolu dedik. Kral yoluna geldik. Buradayız. Kral yolu böyle gidiyor şu aşağıdan. Buradan aradan gidiyor. Bu tarafta da Darkale ayaklarımızın altında kaldı. Kaya zeminin üzerine oturtmuşlar genelde evleri. Taş, ahşap karışım. Evlerin genel mimarisi. Çok enteresan. Bak buradan yol var. Tünel geçiyoruz. Şurada küçük bir göz oda yapmışlar. Kapısı da var minnacık. Şimdi ileride ilerleyelim. Böyle köyün içinde gezerken çoğu yer yıkılmış tabii işte oğlum. Oturan da yok burada. Çok az insan oturuyor. Şöyle bir açıklığa çıkıyorsun. Sonra tekrar köyün içine dalıyorsun. Çok keyifli. Şöyle iki kayanın arasından dere geliyor. Dere de bin yedi yüz yıllarda yapılmış. Şu caminin altından geçiyor. İçinde kırk tane oluk var. Caminin adı da Kırkoluk Camii. Kayaların arasından gelen dere şuradan akıyor. Böyle akıp altından geçiyor caminin. Burada böyle oluklar yapmışlar. Böyle bir sürü oluk var burada. kırk tane mi saymadım ama çok var. Şöyle çeşmeye kadar gidiyor. Buradan soğuk sular akıyor.